Merhaba sevgili arkadaşlar, Citroën Berlingo'nun sorunlarından bahsedelim. İki benzinli motor seçeneği var ve her ikisinin de biraz daha hızlı başlamak veya açık yolda daha uzun bir kamyonu sollamak için iyi dönüş yapması gerekiyor. Daha küçük olanın 1,4 ve 75 bısı varken, daha büyük olanın 1,6'sı biraz daha iyi ve 110 beygir gücü çekiliyor. Kurşunsuz benzinde ortalama tüketim yaklaşık 6,5 litre. Dizeller zamanla değişti. 2005'te 71 beygir gücünde 1,9 ve 90 beygir gücünde 2,0 takıldı. Daha sonra bunların yerine farklı güçte 2 adet 1,6 motor takıldı 75 ve 92 beygir gücünde. Eğer yapabiliyorsanız, bu motorlar daha küçük tüketiciler oldukları ve daha düşük emisyona sahip oldukları için daha iyi bir seçimdir. Ortalama tüketim, 100 kilometrede sadece 5 litre euro dizeldir. Bu bir arıza değil, ancak herkesin sürücü koltuğuna uymuyor, bireysel bir mesele, bu yüzden satın almadan önce arabayı yanınıza alın. Tüm arızaların üçte biri araç içi elektroniklerden kaynaklanıyor, bu yüzden tüm cihazları düzgün bir şekilde kontrol edin. Arabada hiçbir iz olmadığını koklayın çünkü Citroën Berlingo birden fazla yere su sızdırabilir, en kritik olanı sürücü kapısı ve tavandaki antendir. Kabinde her şeyin yerinde olduğundan emin olun, çünkü parçaları kırılabilir veya hasar görebilir. Bunlar prensipte kritik noktalardır. Tüm bunlar doğruysa, ailenizin yarısının tadını çıkarın.